Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün 5. gündeyiz. Az buz değil yani, ilk başta 1 diye başladık. Şu an 5'e geldik. Çok güzel gidiyor. Ama ve lakin omuzlar artık <laughs> ağrımaya başladı. Ayak ağrımaya başladı. Ayakkabıyı çıkarttım. Biraz terlikle devam edeceğim. Sağda harika bir kalkan manzarası. Kalkanı gezdik. Aşağı kalkan en bir dağın bir öbür yamacında. Burası yukarı kalkan oluyor. Şimdiki rotamız Bezirgan. Bezirgan'dan sonra Sarıbelen. Biraz hava kötü ama yağmur yağmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. O yüzden devam ediyoruz. Kalkandan Bezirgan'a doğru çıkarken tişört giymeyin. Uzun kollu giyin çünkü her yer bu dikenlerle dolu. Alt taraf da full dikendi. Çıkarken yokuş çıkıyoruz zaten uzunca bir süredir. O yüzden dikkat edin buna. Yoksa var ya bizim gibi her yeriniz çizilir. Mahvolduk ya. Günün ilk patikasının 10 dakikası 15 dakikasını çıktık. Nasıl hissediyorsun Mustafa?
Alıştık.
Alıştık mı? Abi mecbur alışacağız. İn çık in çık ama bu manzaraya karşı da alışmasan nereye karşı alışacağım be? Şuraya bak. Üf. Bakalım Bezirgan'a kaç saat sonra varacağız. Şimdi bize eşlik eden keçiler var. Onlarla beraber gidiyoruz. Umarım keçi yolundan gitmiyoruzdur yani. Yoksa araya gittik. Ama doğru yerde olduğumuzu düşünüyoruz. Ve bir söz vardır. Keçinin yediğini ye ama koyunun yediğini yeme derler. Koyununki zehirlermiş. Zirveye neredeyse tam ulaştıktan sonra bir su kuyusu bizi buluyor. Su kuyusunun oradan sağa ve sola yol ayrılıyor. Aslında bundan önce de bir tane su kuyusu vardı ama oradaki işaretler gayet yeterliydi ama buradaki işaretler yeterli değil. Sağa ve sola yol ayrılıyor ama hangi tarafa gideceğimizi bilemedik. O yüzden Mustafa sol tarafa, ben de sağ tarafı biraz keşfetmeye gittim çantalarımızı çıkarttıktan sonra.
Ve sağ tarafta ileride beyaz ve kırmızı işaret de var ama burada ben size bir tane de kapı yapıyorum. Buradan direkt ilerleyebilirsiniz. İleriye birkaç tane daha bağ yaptım. O yüzden sıkıntısız bir şekilde ileriye doğru gidebilirsiniz. 800 metrelik bir tırmanıştan sonra düz bir alana çıkıyoruz böyle. Bezirgan'a muhtemelen az kaldı. Tırmanış bence çok güzeldi. Yani şu an rotalarımızdan en iyilerinden biriydi. Çünkü sol tarafımızda harika bir kalkan manzarası vardı. Şimdi Bezirgan'a doğru yol alıyoruz. Bakalım. Güzel gidiyor. Hava da güzel. Umarım yağmur yağmaz. Ve bu güzel havada Bezirgan'a vardık. Saat 10.51. Her şeyin hesabını yaptık ama bu yağmurun hesabını yapmadık. Bu ne böyle ya? Mustafa mahsur kaldı.
Çatının altındayız sadece.
Bezirgan'a doğru giderken çok fena yağmur bastırdı. İyi ki güzel bir yerde kaldık yani. Yoksa var ya, eğer kalkanın yukarısında kalsak hiçbir yere sığınamazdık. Çok kötü olurdu bizim için. Biraz yürüdükten sonra tekrar durmak zorunda kaldık. Hedefimiz Gökçeören'di ama hikaye gibi görünüyor ya. Şu yağmura bakar mısınız? Bezirgan'da mahsur kaldık. Donuyoruz. Umarım en kötü bugün Sarıbelen'e varırsak güzel olur.
Yağmuru fırsata çeviriyoruz ve eksiklerimizi gideriyoruz. Sağ olsun Muhammed, ayakkabımın bir tarafı yırtılmıştı. Onu dikiyor ve devam ediyoruz.
Bir saattir yağmuru bekliyoruz. Bir türlü dinmedi ama en azından şarj falan ettik, yemek yedik. Heybemizi doldurduk. Anadolu insanı bizi gerçekten aç bırakmıyor. Armut, elma, ayva, üzüm. Sağ olsunlar var ya, her şeyi verdiler. Güzeldi. Bu yokuş kalkan yokuşundan daha beter. Daha dik çıkıyor.
Daha ne kadar çıkacak bilmiyorum ama muhtemelen biraz yoracak. Tek umudumuz yokuştayken yağmur yağmasın. Eğer kalkandayken yağmur yağsa en az donardık yani. Yerler biraz ıslak böyle. Ama güzel geçecek ya. İyi iyi. Hava şu an çok güzel. Sadece ilk günden beri muhtemelen en soğuk zaman diyebilirim. Gerçekten hava soğudu. Bezirgan'dan çıkıp Sarıbelen'e doğru gittiğimiz zaman yokuşta bazı noktalarda babalar eksik veya işaretler eksik. O yüzden siz buradaki su deposunu gördüğünüz zaman aşağıdan görünüyor. En aşağıdan görünüyor. Ona doğru yürüyün. Doğru rotayı bulacaksınız. Kırmızı beyaz işaretler de hemen buradaydı zaten. Buradan artık devam ediyoruz Sarıbelen'e doğru. Sol tarafımızda Sarıbelen kalıyor. Oraya girmiyoruz. Rota oradan göstermiyor. Bizi sağ taraftan değişik bir patikaya attı. Kırmızı beyaz işaretler hala devam ediyor. Yanlış olduğunu düşünmeyin. Bu aşağıda muhtemelen Gökçeören rotasına bağlanacak. Sarıbelen'e doğru gelirken burayı böyle bir 500-600 metre gittikten sonra hemen aşağıda babalarımız var. Şurada. Şurada. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Mustafa bir el salla bakayım. Heh. Dikkat etmeniz lazım o yüzden. Buradaki nerede hemen ayarlıyorum. Kırmızı beyazı sakın kaçırmayın burada. Aşağı doğru rota. Az önceki yokuştan aşağı indikten sonra sola doğru bir çıkış var şuradan. İşaretler tam belirgin değil ama dikkat edin, bu şekilde devam ediyor içeriye doğru. İşaretler hep bir yerde var ama çok solgun. Bugün herhalde en zorlu yürüyüş günümüz. Mustafa'nın elinde çadırın tentesi. Mustafa göster Mustafa. O tenteyle her an yağmura yakalanmamak için direkt açıyoruz ve arka taraf full yağmurlu, oraya doğru gidiyoruz. Hayırlısı. Mustafa, bu ne Mustafa? Böyle likya yolu mu yürünür ya?
Üstümüzde çadır.
Üstümüzde çadır, bir an önce şu Sarıbelen'e varsaydık harika olacaktı valla. Bu ne ya?
Zor, zor koşullarda yürüyoruz şu an.
Allah.
Düşme ha.
Herhalde bugün en zor günümüz. Yağmur yağıyor dışarıda ve biz tenteyle kendimizi koruyoruz. Halimiz berbat. Umarım bir an önce Sarıbelen'e varırız. Hı?
Sarıbelen.
<laughs>
Unutmayacağız.
Mustafa. Ne oldu Mustafa? <laughs> Abo, tenteye bak. Yere düşmüş bir de. Ya bu ne Allah'ın cezası bir yol böyle. Çok zor bir rotaymış ha. Bir de var ya, yağmur da hiç çekilmiyor. Psikolojimiz bozuldu. Vallahi psikolojimiz bozuldu. Şu Allah'ın belası yolundan indik ve yol bitti. Ne yapacağız? Uçuruma yuvarlanacağız herhalde. Ve ayaklarımızın haline bakar mısın? Nerede, göster ayaklarını göster. Şu ayaklara bak. Şu Mustafa'nın ayağına bak.
Tamam bak.
Hala bak. <laughs> Yuvarlanıp yuvarlanıp duruyor aşağı. Vallahi kafayı yedik. Çok kötü şu an. Aslında bugün yağmur Bezirgan'da başladı. Ama biz biraz daha yürüdük. Sarıbelen'e gelmeye çalıştık. Şu dağlardan, hatta göstereyim, şuralardan inmeye çalıştık. Her yerimiz battı. Şu an Mustafa'yı size göstereyim. Bakın her şeyin daha donuyor donuyor. Çünkü her şeyimiz ıslandı. Berbat haldeydik. Çadır kurduk bu inşaatın içerisine. Abi sağ olsun izin verdi. Her şeyimizi açtık. Güzel olduk. Ama öğleden sonra hiç yürüyemedik. Sarıbelen'de kalmak zorunda kaldık. Yarın Gökçeören'e gitmek istiyoruz. Umarım güzel bir hava olur. Şöyle bir manzarada <laughs> uyuyacağız bugün. Yapacak bir şey yok. Bu da güzeldir, bu da iyidir. En son lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yarın görüşmek üzere.